Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe kitabı sayfa on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Koza Yayınları. beşinci sınıf Türkçe kitabı Eskiciye Para Babası metni etkinlik cevapları sayfa on yediden yirmi üçe kadar yapacağız. beşinci sınıf Türkçe kitabı Eskiciye Para Babası metni etkinlik cevapları. beşinci sınıf Türkçe kitabı sayfa on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Hazırlık. birinci. Yaşam şekli sizden farklı olan insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Kısa cevap. Yaşam şekli sizden farklı olan insanlara sürekli olarak saygılı bir şekilde davranmalı. Onların bu gelenek ve göreneklerine saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar içerisinde var olan farklılıklar bizleri güzelleştirir ve güçlü hale getirir. Uzun cevap. Yaşam şekli bizden farklı olan insanlara hakkında saygı duyduğumu ifade edebilirim. Yaşam şekilleri farklı olan insanlar yemekleri farklı, giysileri farklı ve oyunları farklı olabilir. Bu farklılıklara saygı duyarak onları kabul etmemiz gerekir. İkinci, yandaki görselde verilmek istenen mesaj ne olabilir? Açıklayınız. Cevap. Yandaki görsele bakıldığı zaman bu görselde çok fazla parası olan, dahi mutsuz bir şekilde yüzde asık olan oturan bir amca görüyoruz. Burada verilmek istenen mesaj, paranın mutluluk getirmeyeceği olabilir. beşinci sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa on dokuz cevapları. birinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki kelimelerle ilgili oldukları görsellerin altına yazınız. Görsellerden ve metinden hareketle kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi kelimelerin sözcük anlamlarıyla karşılaştırınız. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlüğünüzde yazmayı unutmayınız. Cevap. Tahminlerim. Altın, değerli bir maden. Bodrum, evlerin alt kısmında olan eşya konan yer. Eskici, eski eşyaları alıp satan kişi. Hesap, gelir ve gideri düzenleme işi. Kiriş, evlerin yıkılmasını önleyen kısım. Köşk, çok güzel ve büyük evler. Sözcük anlamları. Altın, saf halinde parlak, hafif kırmızıya çalan sarı renkli, yumuşak, sünek ve dövülebilen bir metaldir. Bodrum, bir yapının yol düzeyinde aşağıda kalan bölümü. Eskici, bir. Her türlü eski eşyayı alım satımı ile uğraşan kimse. iki. Eski ayakkabıları onaran kimse. Hesap, matematiksel işlem. Kiriş, kiriş yapılarda döşeme ve kullanım alanında yüklerini düşey taşıyıcılara aktaran ve mekanik olarak çabuk kabul edilen yapı elemanıdır.
Köşk, bir bahçe içinde yapılmış büyükçe ve süslü ev. İkinci etkinlik. Yazılışları ve okunuşları birbirinden farklı, aynı anlam taşıyan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Soru. Okuduğunuz metinde alınan aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Altı çizili kelimelerin yerine eş anlamlılarını koyarak cümleleri yeniden yazınız. Cümlelerin anlamında değişik meydana gelip gelmediğini açıklayınız. Evine gelenlere kuşkuyla bakar olmuş. Cevap. Evine gelenlerle şüpheyle bakar olmuş. Yılın sonunu getireyim yeter. Cevap. Senenin sonunu getireyim yeter. Bir zamanlar yoksul bir eskici varmış. Eski ayakkabıları onarırmış. Cevap. Bir zamanlar fakir bir eskici varmış. Eski ayakkabıları onarırmış. beşinci Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Cevap. Metnin konusu. Fakir olan mutlu bir eskicinin komşusundan altın aldıktan sonra huzurunun bozulduğunu anlatmaktadır. Metnin ana fikri. Huzurlu olmak için paranın gerekli olmadığını ifade eden bir ana fikri vardır. Dördüncü etkinlik. Soru. Metne iki farklı başlık belirleyiniz. Cevap. Para huzur getirmez. Ne zengin mutlu, ne fakir mutsuz. Beşinci etkinlik. Soru. Metinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. Eskici geçimini nasıl sağlarmış? Cevap. Eskici eski ayakkabıları onararak sağlarmış. Eskici beğenildiğini görününce nasıl davranmış? Cevap. Eskici beğenildiğini görünce şarkı söylemiş. Şarkılarını beğenildiğini görünce de büsbütün coşar mutlu olup gırtlağını tüm gücüyle söylemeye devam etmiş. Para babası eskiciye neden yüz altın vermiş? Cevap. Para babası sürekli olarak altın sardığı için uyuya, uyuyamamış. Parayı eskiciye verirse rahat bir şekilde uyuyacağını sandığı için eskiciye yüz altın vermiştir. Eskicinin para aldıktan sonra uyumamasının sebepleri nelerdir? Cevap. Eskicinin parayı aldıktan sonra uyumamasının sebepleri arasında altınlar kaybolur, evine gelen misafirler altınları çalarsa düşündüğü için uyumama sebeplerini ifade edebiliriz. Sizce mutlu olmak yoksa zengin olmak mı hayatta daha önemlidir? Neden? Cevap. Elbette mutlu olmak için paraya ihtiyaç yoktur. İnsanların hayatını devam ettirmek kadar maddi imkanların olması yeterlidir.
beşinci Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi bir cevapları. altıncı Etkinlik. Kelimeler, cümleler, cümleler paragrafları, paragraflar da metinleri oluşturur. Paragrafta bir duygunun, durumun, olayın, isteğin veya düşüncenin bir yönü ele alınır. Paragraf bir cümleden oluşabileceği gibi birden çok cümleden de oluşabilir. Önemli olan cümlelerin birbirine bağlantısının doğru şekilde korunmasıdır. Soru. Aşağıdaki konularda biri hakkında bir paragraf yazınız. Cevap: Cesaret. Cesaret insanın hayatında ihtiyaç duyduğu en önemli nedenlerden biridir. Bu erdem hayatta bize gelebilecek olan fırsatları değerlendirmemizi ve gelebilecek tehlikelere karşı korunmamızı sağlar. Çalışkanlık. Hayatta başarılı olmak için çalışkanlık büyük bir önem taşır. İnsanın sürekli olarak çalışması, çalışkan olması, iyi bir erdemli vatandaş olmasını sağlamakla beraber onun da gelecekte huzurlu bir yaşam sürmesini de sağlayacaktır. Mutluluk. Mutluluk insanların dünyada ihtiyaç duydukları en önemli hususlardan bir tanesidir. İnsanlar sürekli olarak mutluluğu ağırlaşmış mutlu olan insanlar ise huzurlu bir şekilde dünya hayatını tamamlamışlardır. Huzur. Huzur İslam'dadır. İnsan huzurlu olması ancak ve ancak Allah'ın emri ve yasaklarında olması, onun yolunda ilerleyerek düzgün bir Müslüman olmasından geçmektedir. yedinci Etkinlik. A. Okuduğunuz metinde alınan aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Paragraftaki noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Yılda mı dediniz efendim? Ben böyle yapmam hesabımı demiş. Bir gün hesabını sonraki günün hesabına eklemem hiçbir zaman. Yılın sonunu getireyim yeter. Nasıl olsa her gün kendi ekmeğimi getiririm. Yukarıdaki paragrafta kullanılan noktalama işaretleri, tırnak işareti, virgül, soru işareti ve noktadır. Bu noktalama işaretlerinde noktanın görevlerini hatırlayıp söyleyiniz. Tırnak işareti, virgül ve soru işareti ise dilimizde yaygın olarak sonraki sayfada yer alan görevlerde kullanılır. beşinci Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi iki cevapları. Virgül. birinci. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Sabah, virgül, öğlen, virgül, akşam günün hangi saati olduğunu önemsemez. Mutlaka onun yanına giderdi. İkinci. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Sınav sonucunu öğrenince çok sevindi. Uzun süre etrafında gülücükler saçtı.
Üçüncü. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konur. Nehir virgül babasını kapıda görünce sanki onu yıllardır görmüyormuş gibi olunca gücüyle ona doğru koşmaya başladı. Dördüncü. Cümle içinde ara sözleri veya ara sözleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlenin başında ve sonunda kullanılır. Ev birdenbire soğuyunca virgül sanki kar yağmış gibi virgül odanın açık kapısına yöneldi. Beşinci. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak net kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, hadi, elbette gibi kelimelerden sonra kullanılır. Haydi, virgül, geç kalıyoruz. Altıncı. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra kullanılır. Değerli öğrenci kardeşlerim, virgül. Yedinci. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. kırk beş virgül yedi. Soru işareti. Birinci. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonunda kullanılır. Sen de bizimle gelecek misin? Soru işareti. İkinci. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonunda kullanılır. Pencereden dışarıya bakarak doğum tarihiniz soru işareti. Üçüncü. Bilinmeyen, kesin olmayan ve şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Ankara'dan Antalya'ya arabayla üç saatte soru işareti gitmiş. Tırnak işareti. Birinci. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içerisine alınır. Okulumuzun girişinde Atatürk'ün tırnak içerisinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü yazmaktadır. Uyarı. Tırnak içerisindeki alıntının sonunda bulunan tırnak işareti, nokta, soru işareti, ünlem işareti ve benzeri tırnak içeriğine alınır. İkinci. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıklarını tırnak içerisine alınır. Okuduğunuz Eskici ile Para Babası tırnak içerisine alınmış. Metnin yazarı kimdir? Üçüncü. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içerisine alınır. Eski arabasını tırnak içerisinde ilk söz ağrısı oğluna verdi. beşinci Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa yirmi üç cevapları. B. Aşağıdaki paragrafta yay ayracının içine virgül, soru işareti, nokta ve tırnak işaretlerine uygun olanları koyunuz.
Cevap. İdil uzanınca bir süre yanına geçen akrabaları baktı. Nokta. Hiçbir arabada durmuyor, virgül, vızır vızır geçip duruyordu. Nokta. Saatine baktı, virgül. Bir hayli geç olmuştu. Nokta. Çoktan gelmesi gerekiyordu oysa. Nokta. Acaba bir şey mi olmuştu? Soru işareti. Ara, aramıştı da. Nokta. Telefonu çıkardı cebinden. Nokta. Parmakları telaşla titreyerek dokundu ekrana. Nokta. Çaldı ama açmadı annesi. Nokta. Babasının söylediklerini düşündü. Nokta. Tırnak işareti içerisinde annem mutlaka gelecek, virgül. Boşuna telaşlanma. Nokta. Tırnak işaretinin içine alınmıştır. İdil, virgül, annesinden ayrı kaldığı bu üç ay boyunca onu çok özlediğini düşündü. Nokta. Çok değil, birkaç dakika sonra önünde duran beyaz, virgül, iki kapılı, virgül, küçük bir arabanın sesiyle kafasını kaldırdı. Nokta. Annesi gülümseyerek ona bakıyordu. Nokta. Sekizinci etkinlik. A. Türkçe zengin bir dildir. Ana dilimizi kullanırken mümkün olduğunca Türkçe kelimeleri kullanmalıyız. Dilimize henüz yerleşmemiş yabancı kökenli kelimeleri kullanmaktan kaçınmalıyız. Örneğin arkadaşım bana mutlu olmak için paranın önemli olduğu fikrini empoze ediyor. Cümlesinde empoze kelimesinin yerine Türkçe karşılığı olan dayatmak sözcüğünü kullanmamız daha doğru olacaktır. Yabancı kökenli kelimelerin Türkçe karşılıkları için Türk Dil Kurumu'nun w w w nokta d d k nokta gov nokta t r genel ağ sitesinden faydalanabilirsiniz. Cevap: Bizlere Türkçe korumamız hakkında bilgiler vermektedir. Lütfen dikkat edelim. Dokuzuncu etkinlik. B. Sonraki derse hazırlık aşamasında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Ardından aşağıda verilen görseli inceleyerek görselin yanındaki bilgileri okuyunuz. Ülkemize kucak açtığı Suriye vatandaşlarını düşününüz. Hayatta kalma mücadelesi veren bu insanların mutlu olması için neler yapılabilir? Öğretmeninizin kontrolünde arkadaşlarınızla konuşunuz. Kısa cevap. Ülkemizin kucak açtığı Suriye vatandaşlarını düşündüğümüzde onların mutlu olabilmeleri için milli kültürümüz içerisinde adapte olmalarını sağlamamız gerekir. Türk vatandaşlarına zarar vermeden uygun iş imkanları açarak onların ekonomiye adapte edilmesi ve daha iyi bir yaşam koşulları içerisinde yaşamaları sağlanması gerekir.
Uzun cevap. Ülkemizde çeşitli nedenlerden dolayı göç etmek zorunda kalan Suriye vatandaşlarını düşündüğümüzde, onların mutlu olabilmesi için vatandaş olarak ve Müslüman olarak elimizden geleni yapmamız gerekir. Ülkemizde var olan yapının bozulmadan düzgün bir şekilde onların ekonomiye adapte edilmesi sağlanmalıdır. Ayrıca uluslararası platformlarda onların sorunların çözülmesi açısından komisyonların kurulması, ekonomik yardımların sağlanarak onların iyi bir şekilde yaşam sürdürmesi açısından desteklenmeleri yapılması gerekir. Dünyanın birçok yerinde insanlar savaşlarla boğuşuyor. Bazılarının adlarını bile duymadığımız ülkelerde insanlar yaşamlarını sürdürme mücadelesi veriyor. Savaş devam ederken göçler başlıyor bir yandan. Umuda giden yolculukta sayısız kadın, çocuk, genç, yaşlı. Bırakın cephedekini, midelerindeki kuru ekmek hasretiyle yorgun ama sabırla yürüyorlar. Umut yolunun sonunda ülkelerden bir tanesi de Türkiye. Soru. Konuşmacı arkadaşınızın konuşma yaparken duygu ve düşünceleri yüzlerine, el ve kol hareketlerine yansıtıp yansıtmadıklarını düşünüp değerlendiriniz. Cevap. Göçmenler için önce geldikleri yeni kültürün hassas olduğu konuların açıklanması, onların kültür ve dil olarak iyi bir şekilde uyum sağlamaları gerekir. Ardından vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde eğitim görülmesi ve barınma sorunlarının çözülmesi büyük bir önem ifade etmektedir. Sonraki derse hazırlık. Soru. Aile büyüklerimize sizi ve kardeşleriniz varsa onları yetiştirmek için nelere dikkat ettiğinizi sorunuz. Aldığınız cevabı yazarak sınıfa getiriniz. Kısa cevap. Aile büyüklerimiz benim ve kardeşimin yetiştirilmesi için dikkat ettiği hususlar en başta milli kültür ve dini değerler olarak ifade edilmektedir. Bizlerin vatanına, milletine iyi bir şekilde yararlı olabilmesi için milli değerleri ve dini değerleri en iyi şekilde öğrenmesi gerektiğini ve bir bütün olarak vatanını koruması gerektiğini ifade edebiliriz. Uzun cevap. Aile büyüklerimize çocukların nasıl yetişeceği konusunda bilgi alacak olursak, çocukların dini değerlerinin üretilmesi ve milli değerlerle beraber bu değerlerin en iyi şekilde adapte edilmesi gerektiği cevabını alabiliriz. Biz bireylerin yetişmesinde dini değerlerin temel asas alınarak vatanın korunması, vatanın sevilmesi, vatanın bir bütün olarak en iyi şekilde ilerleyebilmesi açısından milli değerlerle beraber milli kültürün sağlanması büyük önem taşır. Değerlerimizi en iyi şekilde korursak ve nesilden nesile aktarırsak sürekli olarak güçlü bireyler yetişecek ve bu da güçlü vatan temellerini atacaktır.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.